Herkese merhabalar. Akvaryum Tasarımı adlı serimizin ilk videosuna hoş geldiniz. Konumuza başlamadan önce bu konuda sizlerle kendim hakkımdan biraz bahsetmek istiyorum. Falanca yarışmalarda şu başarılara sahibim diyebileceğim bir durumum yok. Daha çok benim gözüme hoş gelen, karşısına oturduğum zaman beni farklı yerlere götüren tasarımlar yaptım. Bu sebep ile çalışmalarım bireysel kaldı. Kendi tecrübelerim ve araştırmalarım sonucu oluşturduğum bilgileri elimden geldiğince basit ve sade bir dille sizlere aktarmaya çalışacağım. Tasarımsal alanda kurum olarak ve bireysel olarak hem ülkemizi hem kendini çok iyi dereceliklerde temsil edenlere teşekkürlerimi ve saygılarımı sunuyorum. Biz de biraz daha kalabalık bir aile olduğumuz zaman hep birlikte alacağımız kararları uygulayarak ilk önce Türkiye, daha sonra dünya çaplı yarışmalara katılacağız. Burada da bunun sözünü vermiş olalım. Şimdi konumuza geçelim. Hiç şüphesiz akvaryum kurulumlarının en zevkli yanı tasarım yapmak. Haftalarca, aylarca süren hesaplamalar ve istenilen materyallerin temin edilme mücadelesi bu işin en tatlı zorluklarından biri. Mümkün mertebe her detayı hesaplayıp aklımızdaki görsel tabloyu ve hesapları çizim yaparak bir kağıda dökmek ilerleyişimiz için çok faydalı olacak. Yavaş yavaş tasarım kurallarımıza geçerken unutmamamız gereken en önemli detay hayal gücümüzdür. Bazen öyle tasarımlar çıkar ki tüm kuralları alt üst eder. En başta kendimize güvenip bol bol deneme, yanılma sürecinden geçeceğimizi göz önünde bulundurmamız gerekir. Genelde yeni başlayanların ve tasarım konusunda amatör olan akvaristlerin ilk yaptığı hata simetrik olmaya çalışılmasıdır. Taşlar ve kökler el ile konuldu, çok belli olacak şekilde konumlandırılmamalıdır. Şunu unutmamak gerekir. Doğa asimetriktir. Doğal ve güzel bir tasarım için bu ilkeyi benimsememiz gerekir. Gelelim ilk kuralımız olan şekillere. En baştan bir ev inşa ettiğinizi düşünün. Odaların konumu, büyüklüğü ve kullanım alanlarına göre bir tasarım yaparız. Şekil kuralları da tam olarak budur diyebiliriz. İlk şeklimiz hill, yani tepe tasarımları. Bu tasarım şeklimizde kullanılan taşların, köklerin ve bitkilerin kumun bir bölümü veya tamamında bir bütünlük sağlamalıdır. Kum ve taşların rengi gerçeği yansıtmalı. Kumdan başlayan bitkiler dağların eteklerine kadar devam etmeli. Yani bir bütünlük sağlamalıdır.
Diğer şeklimiz island, yani ada tasarımları. Tepe tasarımlarının tam tersi mantık ile kum, taş, kök ve bitkiler birbirlerinden genellikle farklı renklerde kullanılır. Ada tasarımlarının ön plana çıkması için kumu farklı renk tutarak uzun olan kökleri veya diğer materyalleri tasarımın merkezinden kenarlara dağılacak şekilde konumlandırmak gerekir. Derinlik algısını arttırmak ve görüntüyü orantılı oluşturmak için merkezde olan materyal, merkezde kalın, dışarıya doğru uzanan kollar giderek incelmelidir. Çoklu açılardan görünecek akvaryumlar için ideal tasarım olabilir. Bir sonraki şeklimiz rabbit hole, yani tavşan deliği. Uygulaması en zor şekillerden biridir. Tasarımın tümü gözleri boşluğa yönlendirerek derinlik algısı oluşturur. Sadece bitkiler veya kütükler kullanılarak yapılabileceği gibi ikisi birlikte de kullanılabilir. Derinliği güçlendirmek adına dallar ile spiraller kullanarak arkaya doğru küçülen bir boşluk yapılabilir. Daha çok antik görüntü yakalamak için kullanılır. Diğer şeklimiz triangle, yani üçgen tasarım. Bu tasarımda doğallık ve rahatlatıcı etki ön plandadır. Kökler, taşlar ve bitkiler birbirlerini sararak uyum içerisinde akvaryumun kenarının ufuk zirvesiyle birleştiği noktadan alt ufuk noktasına kadar doğrusal bir çizgi halinde aşağıya doğru inmesidir. Üçgenin alt birleşim noktası akvaryumun sonuna kadar gitmemesi üçgenin daha fazla ön planda olmasını sağlar. Dikkat edilmesi gereken nokta en üst ufuk noktası ile en alt ufuk noktası hattı üzerinde hattı bozacak fazla yükseltilerin ve çıkıntıların olmamasıdır. Doğallığı yakalama amacı ile birkaç noktada girinti çıkıntıya izin verilebilir. Bu görselde bitkileri budayarak üçgen hattı korumak gerekiyor. Bir diğer şeklimiz U-shape, yani U şekli. Bu tasarımımız görüntünün sağ ve sol tarafında derin ayrımlar oluşturarak U alanına doğru derinlik algısını arttırır. Ve son şeklimiz V-shape, yani V şekli. Bu tasarımda ufkun en yüksek noktasının her iki tarafta da birbirine yakın seviyede olması gerekir. Merkezde hafif bir düşme açısı vardır. Derinlik algısını en iyi boyutta yakalamak için V şeklini sağ ve sol kısım olarak ikiye bölerek tasarlanmalıdır. V ve U şekillerinde genellikle altın oranın ortasından yol geçirilir.
Genel itibariyle tasarım şekillerimizi bu şekilde sıraladık. Bir sonraki videomuzda aquascaping stillerini inceleyeceğiz. Bize destek olmak için kanala abone olup videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.